Şimdi devam ediyoruz stickerlarımızı bulmaya. Ben şu an yüksek bir yerdeyim. Tırtılın üstüne vurmaya hazırlanıyorum. Tırtıl geliyor. Hemen vuralım ona. Hoppala. Ay vurdum. Ay dikkat. Tekrar bekleyelim. Geldi. Hoppala. Tekrar bekliyoruz. Süper ayıda usta olduğum için e, tırtılı, tırtılı vurduğum an yüksek yer çıkıyoruz. Çok da usta değilmiş. Şimdi ben tırtıla vurmayı bekliyorum. Öldük. Ben size tekrar çekerim. Mesela birkaçınız bilmiyor ama burada e, kuşan dediğimizde nasıl kuşan, kuşanılıyor? Buradan kuşan dediğimizde hiçbir yere şuraya önce önceki kıyafete dön de, demeden şu çarpıya bastığımızda kuşanıyoruz. Şu önceki kıyafetine geri dön dediğimizde dönüyoruz. Bu kadar. Şimdi çıkalım. Yüksek yer vermesin artık. Tırtıl da aşağıda kaldı. Şimdi bekleyelim. Bu kadar uzun sürmeliydi. Geliyor. Hazırlan. Hazırlan ve vuruş. Durduk. Ve tırtıl geliyor tekrar. Bu sefer vurmayacağım çünkü önceki şeyden. Şuraya uçabilir miyim? Uçtum. Tamam. Tamam. Tekrar bekleyelim. Vuramadım ama tekrar bekleyelim. Hoppala. Vurdum ama. Nasıl vurdum, güzel mi? Güzel vurdum. Buradan tekrar geçelim. Nereye geçiyor? Şuraya. Geçtik. Şuradan gelecek bu sefer. Hazırım tekrar vurmaya. Geldi. Uf, vurdum. Tamam, bura açıldı. Şimdi size bir önceki sticker'ın yerini göstereceğim. Ondan sonra zaten Ayı köyüne geri döneceğiz. Bakın. Bunlara siz gelmemiş olabilirsiniz.
Bakın. Burada bakın burada bir tane sticker var. Ben bunu almıştım. Şimdi ben şuraya uçsam mı uçmasam mı bilemedim ama uçayım. Hadi bismillah. Uçtum. Uçamadım. Neyse oraya uçulmuyormuş zaten. Beni geri fırlattı. Neyse şuradan kalbimi alalım. Şimdi biz Ayı Köyü'ne geri dönüyoruz. Ayı Köyü'ne geçince e, şey yapacağız. Size haber veririm. Mesela şurayı e, pek çok pek çok kişi yapamamış düşünüyorum. Bakın şimdi orayı göstereceğim size, yeraltı canavarlarına. Şimdi nasıl oradan kaçılır diye düşünüyorsunuz siz de. Diyecektim. Şimdi e, korktum bir anda. Şimdi şuradan şöyle uçuluyormuş. Şuradan şöyle gidiliyor. Ben geyiklerle savaşmam. Şimdi şuraya uçmalıymışız bir şekilde. Ben uçtum. Şimdi şuradan geçtik. Şunu şuradan alıyormuşuz. Tekrar aynı yere uçuyormuşuz. Ve şuraya uçmam lazım. Şimdi buradan şuraya. Hı. Tamam, inşallah vuramazdır. Hayır. Hayır, bir kişi vuramamış. Böyle işte. Böyle geçiliyordu. Ee, şu e, vermişken şunu da geçelim. Şu geyiği. Bakın şimdi nasıl geçiliyor. Anam, bazıları geçmiş, bazıları geçememiş diye düşünüyorum. Çünkü orada birazcık zorlu. Şöyle nasıl geçelim? Yetiye. Ay, çok az kaldı. Şuradan zıplamasaydım ya, düşecek. Tekrar gidelim. Şimdi uçtuk. Şuraya getirdim. Bak. İşte biraz. Hop arı. Geyik. Gel gel gel. Hoppala. Allah. Geyik. Geyik seslenir. Ah. Vurdum. Şimdi bakın geyiği nasıl çekeceğiz. Geyiği birkaçınız çekememiş. Şöyle çekiliyormuş geyik de. Şöyle kafasına basıyorsun. Öyle çekiliyormuş. Ben de ilk defa öğrenenler yok mudur bilmem. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Gelecek videoları hepinize bekliyorum. Hadi bay bay.